Herkese merhabalar. 23 Ocak saat 11.50'de arkadaşlar Venüs Oğlak Burcu'na geçiyor ve 16 Şubat'a kadar da burada kalacak. Arkadaşlar Ocak ayındaki Venüs'ün, daha doğrusu şöyle, Venüs'ün Oğlak geçişi süper bir geçiş. Ve bu geçişi gerçekten çok iyi değerlendirin. Çünkü Venüs'ün Jüpiter'le olumlu açısı bize bolluk bereket getirecektir. İkisi de iyicil bir gezegen. İkisi de finansla ilişkili, ilişkilerle ilişkili, büyümek, gelişmekle ilgili. Yani Ocak ayından 16 Şubat, yani 23 Ocak'tan 16 Şubat'a kadar finansal anlamda hayatlarınızda ne yaptınız yaptınız. Çünkü onu tabii ki diğer videoda olacak Venüs Kova geçişinde, ama bir ön bilgi vereyim. Venüs'ün Kova geçişi arkadaşlar çok sert olacak. 16 Şubat'tan sonraki evremiz, yani